Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Bölme işlemi. T Y T düzeyinde, K P S S düzeyinde bir bölme işlemi anlatayım sizlere. Öncelikle bölmenin kahramanlarını bilelim. Bakınız bölünen, bölen, bölüm ve kalan. Bölünen, bölen, bölüm ve kalan. Bunu bildik. Birinci altın kural şu. Bölenle bölüm çarpılır. Kalan onun üstüne eklenirse bölüneni verir. Bakın bölen çarpı bölüm artı kalan bölünene eşit. İkisini çarpıyorsunuz. Çıkan sonuçta kalanı topladığınızda bölünene eşittir diyorsunuz. İkinci altın kural ve soruların bu bilgiyle çözüldüğü altın kural. Buradaki bölen kalandan her zaman büyük olacak. Bak en güzel kural, en çok soru kazandıran kural bu sevgili öğrencim. Şimdi soru çözelim. üç tane güzel soru. Kolay, orta ve zor şeklinde. A'yı on üçe bölmüşler. Bak A'yı on üçe bölmüşler. beş çıkmış. A en çok kaçtır? Öğretmenim dediniz ki bununla bunu çarparız. Buradaki arkadaşı toplarız da o arkadaş nerede? O arkadaşı sen bulacaksın. Nasıl bulacaksın? Şimdi A'nın en çok çıkması için tamam bunları çarpacağız. on üç ile beşi çarparsam buradan altmış beş puan hazır. Peki hemen A'ya altmış beş mi yazmalıyım? Hayır. A'nın çok çıkmasını istiyorsan buraya, buraya kalan bölümüne bölenin bir küçüğünü yazmalısın. Burası en fazla on iki olabilir. Burası ne olabilir? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki olabilir. on üç olmaz. A çok çıksın diye buraya on iki yazarsın. Az çıksın istiyorsan da buraya sıfır yazarsın. Şimdi on üç ile beşi çarptım. altmış beş. altmış beş ile de on ikiyi toplarsanız yetmiş yedi. Burası en çok yetmiş yedi olabilir. Bak bölen büyüktür kalan kuralıyla çözdüm. Bölen kalandan büyüktür. Yani burası on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz olmaz. Bölme devam eder o zaman. Değil mi? Şimdi gelelim orta dereceli sorumuza. A B iki basamaklı sayısı. Bakınız. A B iki basamaklı sayısı on beşe bölünmüş. Burada A yazıyor. Burada da A kare yazıyor. Haydi. Ve A B'nin en çok değeri soruluyor bu seferde. Hocam ya bu harfleri sayıya nasıl bölüyorsunuz? Ya da cevap nasıl harf çıkıyor? Şöyle oluyor. Altın kural ikisi arasındaki bağlantıda.
Şimdi ne diyorum? Ne diyorum? Burası buradan küçük olacak. A bir olabilir mi? A bir olabilir mi? Evet. Çünkü birin karesi bir. iki olabilir mi? Evet. dört kalır. üç olabilir mi? dokuz olur. dört olabilir mi? Aa, on altı olur. Burası buraya eşit ve büyük olamaz. O halde biz A yerine üç yazacağız. Şuradaki küçük A'nın yerine de üç yazacağız. Büyük A'nın yerine üç yazmayacağız. Küçükleri bulduk. Burada kareyi almayı da sakın unutma. A'nın karesi dokuz olacak. Burası neden dört olmuyormuş anladık. Kalan bölenden büyük ve eşit olamaz. Tamam. Şimdi ben üç ile on beşi çarpsam kırk beş olur. Şunları çarpıyorsun kırk beş. Artı dokuz yapıyorsun. Cevap elli dörttür diyorsun. Tamam mıyız? A en çok çıksın diye burayı mümkün olduğu kadar büyük yapıyoruz. Gelelim diğer sorumuza. Zor sorumuza. Dedik ya kolay, orta, zor. Bakınız. X ve M pozitif tam sayılardır. Tamam. Bunlar artı sayılarmış. Bunu anladım. X'i M küpe bölmüşler. M eksi bir kalmış. Bir de kalan çıkmış. Bir de kalan yüz on bir olmuş. Haydi. Ve burada X'in küçük değerini arıyoruz. Yani sevgili öğrencim ne yapacağız? Ben şunu söyleyeyim sana. M küp, M küp büyük olacak yüz on birden. Sevgili arkadaşım, burası buradan büyük olacak. Peki, şimdi M'yi bulmaya çalışalım. M ne olabilir? bir desen olmaz. iki, ikinin küpü sekiz yapar. üç desek yirmi yedi yapar. dört desek altmış dört yapar. beş desek yüz yirmi beş yapar. altı desek iki yüz on altı yapar. yedi desek üç yüz kırk üç falan yapar. Ama X'in küçük çıkmasını istiyorsam buradaki M'lerin de küçük çıkması lazım. Sevgili öğrencim, M yerine burada beş yazacağız. dört yazında, dört yazınca altmış dört oluyor, işime yaramıyor. beş yazınca yüz yirmi beş oluyor, işime yaramıyor. Gördüğüm bütün M'ler beş. Yani burası yüz yirmi beş. beş eksi birden burası dört sevgili öğrencim. Bu saatten sonra x'i nasıl buluyoruz? yüz yirmi beş ile dördü çarparsanız beş yüz yapar. Burayı çarpıyoruz. Çıkan beş yüz ile kalanı toplarsanız, yüz on biri de toplarsanız aranan cevabımız altı yüz on bir olur bu soru için. Tamam mıyız? Bölme ve bölmenin böyle orta, kolay ve zor soruları da bu şekilde. Her şey ikisi arasında. Bunu unutma. Burası büyük olacak kalandan. Bitti. Hepinize başarılar.